Burası Ankara'nın merkezi Metafor Ankara. Metafor Ankara, İstanbul yolu, Samsun yolu ve Konya yoluna yakınlığıyla ve metronun yanı başında olmasıyla dikkat çeken ve merkezi konum sözünün tam anlamıyla hakkını veren bir proje. Burada ofislerden oluşan kulenin, rezidanslardan oluşan yatay bloğun ve Ankara'nın en büyük açık hava alışveriş merkezlerinden olacak Metafor Alışveriş Merkezi'nin eş zamanlı olarak inşası devam etmekte. Metafor Ankara'da 323 ofis, 276 rezidans ve 228 mağazadan oluşan bir alışveriş merkezi bulunmakta. Metafor Ankara bugüne kadar birçok ödüle layık görüldü. Son olarak yılın yatırım değeri yüksek gayrimenkul projesi seçildi. Gördüğünüz gibi inşaat tüm hızıyla devam ediyor. Ofislerin taahhüt edilen tarihten önce Temmuz-Ağustos ayı gibi erken teslim edilmesi planlanıyor.